Altın desen bu üç bin yedi yüz doları gördü diye biliyorum.
Evet.
Yani bugün biraz e- ekside gibiydi galiba ama sonra toparladı zannedersem ya.
Ee, biraz toparladı.
Yani bakayım şurada X, E, A, U.
sekiz yüzlere kadar geldi altın.
He?
sekiz yüzlere kadar geldi hocam.
Yani birileri üç bin dört yüz falan mı demiş? Ne oldu? Bir şeyler oldu galiba orada. X A U U S D üç bin altı yüz seksen dört ama üç bin yedi yüz, üç bin yedi yüzü gördüğünü biliyorum. Evet, üç bin yedi yüz üç. Doğru. Yani burası bence e, şimdi gene hızlı bir çıkış oldu buradan buraya kadar.
Tepede mezar taşı mı bıraktı hocam?
E, onun için muhtemelen e, burada şöyle yataya doğru gider. Sağ tarafa doğru. Yani şu çıkışın tıpkı burada yaşadığı gibi. Yani burada da böyle hızlı bir çıkış yaşadı.